Git lan. Git lan. Oğlum vuramıyorum. Oğlum vuramıyorum.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at? All the niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that.
eastergamers T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft modlu Survival'ın beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. O Minecraft'ta modlu Survival'da si-, e, bugün sizlerle, e, yeni bir haritaya gireceğiz ve şurada görmüş olduğunuz çok güzel değil mi ya? Bayrağımız, allı şallı bayrağımız. Hemen gidelim yanına. Ee, şu sağ üstte, anam ben diyorum şuna haritayı göstereyim, sağ üstü gösteriyorum. Ee, sağ üstte artık mini map'imiz var. Biraz daha haritayı kolaylaştırmak için. Çok güzel değil mi? Çok güzel mi? Bir bakın dalgalanıyor ya. Çok güzel değil mi? Değil mi? Ben yaptım. Made in eastergamers. Amanın burayı kim bu? Ya o çılgın, e, yaratıklardan bir tanesidir kesin o. Adam al, alıyor taş toprağı bana fırlatıyor ya. Böyle bir azim yok ya. Şimdi ne yapıyoruz bu bölümde biliyor musunuz? Çok çok güzel bir şey yapacağız. Çok çok güzel bir şey yapacağız. Şimdi göstereceğim. Öncelikle sizlerle, eee, dediğim gibi Twilight Forest'a gireceğiz ve Twilight Forest'a gidebilmemiz için, eee, bize bir tane de Diamond lazım. Onun portalını yapabilmemiz için. Ben de Diamond olacaktı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. Allah da benim cezam versin. Ben ne yaptım o Diamond'ı? Ne yaptım? E, diğer eve mi koydum Diamond'ı? İnşallah öyle yapmışızdır. Yoksa Allah benim cezamı vermesin. Abi burayı harcamış. <laughs> Ya aman. Öyle değil arkadaş. Şöyle. Öyle değil böyle. eastergamers T V Twilight portalını yapmakta hak kazandı. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir olaya gireceğiz demiştim değil mi? Şimdi bu Twilight'a gireceğiz. Kafalarına, gözlerine, ağızlarına, burunlarına vereceğiz hemen. Yanımıza lazım olmayan her şeyi atıyoruz. Yanımıza lazım olmayacak her şeyi atacağız. altmış dört tane yeter hocam. Hocam bunu at, şunu koy. Sandığa koyuyoruz değil mi? Tamam, sandık lazım. Cam, cam ne işime yarayacak orada? Ha bir de ben crafting'i de almak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Crafting'i de e, acaba crafting'in üstüne şey konulur mu? Onu bir hiç denemedim ama. Şöyle bir shift'e basılı tutarak sanırsam konulabiliyor ya. Bir deneyelim hocam. Hatta direkt şunun üstüne koyalım mı? Aynen hocam. Tamam. Gayet güzel. Oğlum çok şekil oldu lan. Hemen şuraya bir Hocam aynen şöyle bir güzellik yapalım. Sürekli in çık yapmayalım da. Baltam yok değil mi? Evet. O kadar sen şey yap, baltayı unut. Ne kadar zeki bir çocuğum ben ya. Şöyle şuraya bir tane koy. Bir tane oraya koyalım. Bir tane yanına koyalım. Bir tane diğer yanına yapacağım. Şöyle güzel güzel bir gemimiz oldu. Umarım çıkabiliyorumdur ve çıkamıyorum, hayırlı uğurlu olsun. Alta yine blok koyacağız değil mi? Ulan çok zeki çocuğum da bunları da yapmasam şimdi ne yapıyoruz? Assemble Ship, Manship ve EduGamers T V. İyi uçuşlar diler hocam. Abo. Hocam. Hocam ağacı aldım söktüm gidiyorum hocam. Hocam ağacı söktüm gidiyorum ben hocam. Hocam ben söktüm ağacı gidiyorum. Bir saniye. Gençler bir saniye. Benim inmem lazım. Amanın. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? La ağacı en kökünden söktüm, ne oluyor? Ben nasıl uçuyorum şu an havada? Ah! Acıdı. Çok fena kandırdılar beni şu an. Hocam ne oluyor? K'yı da basamıyorum ha vallahi. Bir şey söyleyeyim ben size. Ağaçla gidiyorum, şaka maka ağaçla gidiyorum ben şu an. U- Bir saniye şu ayarlara bir gir. Nereden de kontroller. Şurayı da- temasım varsa şurayla. Ha, tamam, şu an yok. K. Disassemble Allah. İşte az önce demek istediğim olay buydu. Yani çok zeki biri olarak altıma blok koymayı unuttum. Ve gittim. Kendi uçağımı riske attım abi. Git lan. Git lan. Oğlum vuramıyorum. Oğlum vuramıyorum.
Where the hood, where the hood, where the hood at? Had a nigga in the cut where the wood at? All the niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon' pull that.
Oğlum vuramıyorum. Vuramıyorum, böyle bir şey yok. Böyle bir olay yok, vuramıyorum. Lan büyülü yerlere de ki adam taş yiyor lan. Yemeğini taştan çıkartıyor ya. Heh, kuyu. Ve uçak. Uçak. Uçağım benim. Uçağım benim, canımsı sevgilim, söyle senden başka kimim var benim? Şu dünyada bizi bir uçak yalnız bırakmadı arkadaşlar. Şimdi şuradan bir gireceğiz, hadi bakalım. İnşallah burada bir şey yoktur ya. Umarım yoktur yani. Ben şuraya bir kendim bir mekan çekeceğim de. Şimdilik sadece şurayı kullanacağım. Durun mu? Şimdilik şöyle sadece şurayı kullanalım. Herhangi bir giriş çıkışı bir önleyelim de. Şimdi şuraya bir kaz hocam.
Ama buranın da benim ağacım olduğunu belli etmem lazım. Neyse onları e, bölüm arasında ben bir ayarlarım arkadaşlar. Bölümümüze burada son vereceğiz. Hemen şurada otuz yedi tane şey varmış. Tamam, hemen yap abicim bir tane craft. Crafting table. Hemen bir kapı çekelim şuraya. Evet arkadaşlar, Twilight'ta. Oy, Minecraft modlu Survival'da Twilight the Forest'a gittik arkadaşlar. Ee, ilk başlarda fazla gidemedik ama şu an Forest'tayız. Tam anlamıyla ormanın içindeyiz. Şu kalelere nasıl girdiğimi e, gösterirseniz ya nasıl girebileceğimi söylerseniz ya da ben araştırır bulurum. Ee, onu yapabilirsem çok güzel olacak arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve oyunla kalın.